Ne yapıyorsun Ali Yiğit? Ne yaptın?
Burası, burası kırmış, kırılmış.
Hı?
Kim kırmış bilmiyor. Hırsız mı kırmış?
Hırsız mı kırmış arabanın tekerleğini yoksa?
Bence de.
Kırılmış. Sen ne yapıyorsun peki tekerleği kırılmış arabayı?
Ben tamirci, ta, ben tamir ediyorum bunu.
Sen onu tamir ediyorsun.
Evet. Çünkü ben
İyi, yap bakalım tamiri nasıl yapıyorsun? Elindekiler ne?
bununla
Say bakalım. Ne var elinde?
bu bir, iki, üç, dört, beş.
O var. Evet, yeşil testeren var. E, turuncu çekiçin var.
Çekiç, turuncu. A,
Mavi kelpetetin var.
evet.
Evet.
Sıkıştı.
Sarı
Sarı sıkıştırmak işi şey anahtar.
anahtarlık. Anahtar. Evet.
Bu da, bu da böyle bir şey yapmak için.
Anahtarlıkla sıkıştırıyoruz. Ha, onun altına destek veriyorsun öyle.
Destek çünkü biz bunu kaldırmak lazım.
Evet, tabii ki.
Neden kaldır neden kaldıramayız?
Hı. Hı. Neden kaldırıyormuşuz?
Çünkü çünkü görmek için.
Tabii ki tekerini taktığımızı görmek için. Şimdi kaldır. Tekerini takalım bakalım oluyor mu? Nasıl yapacakmışız?
Olmuyor, olmuyor, kırmış işte bak.
Olmuyor mu? Niye? Tak bakalım.
Hırsız kırmış bu.
Ben de merak ettim.
Hırsız kırmış bu.
Hırsız kırmış tekerini.
Aa elim.
Hii, eli de gitti. Biraz dikkatli ol ama.
Bunu boş ver.
Onu boş verelim.
Zaten ben böyle yapabilirim.
Tamam. Nasıl yapabilirsin?
Böyle yapabilirim.
Evet tabii ki ya. Sen güçlüsün aslında. Kaldır bakayım arabayı. Ay. Ali. Evet, arabayı kaldırdın.
Aa,
Ama tekerini takman gerekiyor şimdi. Hadi bakalım.
evet.
Tekerleğini tak. Sen takıyor musun yoksa iyice mi kırıyorsun?
Hayır. Kırmıyor. Sadece
Hı. Evet, tak bakalım. Evet. Aa, tekerlek uçtu buraya Yiğit. Hadi takalım bunları.
<laughs> dur bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? Ne göstereceksin bakalım?
Evet.
Ne o?
Tamirci.
Hmm, tamir setinden bir parça. Hadi getir bakalım.
Hayır dur. Göreyim bir şey var.
Gri bir şey arıyormuşuz.
Sonra bunda.
Evet, gerçekten çok güzel.
Sonra da sıkıştırma çık çık.
Evet, sonra sıkıştırıyoruz.
Sonra hayır. Olmaz. Sonra da
Hı hı. Evet, torn matkapla deliyor muyuz Ali Yiğit? Ne yapıyoruz?
geliyor.
Vidalarını mı açıyoruz?
Hayır, vidaları takıyor.
Vidaları sıkıştırıyoruz.
Evet. Sonra da tekerleğimiz olacak.
Evet. Olacak mı? Hadi bakalım, çok merak ediyoruz.
Aa, bir şey unuttum.
Yine mi bir şey unuttun?
Ay.
Ne unuttun bakalım hadi. Aç bakalım. Ne arıyoruz şimdi? Buldun mu? Evet. Anlaşıldı. Dans ediyoruz. Hadi Ali Yiğit.
Bir şey
Araban burada seni bekliyor. Hadi. Hadi tamir edelim artık.
Ke ke ke.
Evet.
Pa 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 la la.
Evet, çekiçle vuruyoruz. Evet, şimdi testereyi al istersen. Biraz kenarlarında kırpıklar kalmış.
Eh?
Onları keselim.
Kıpakla, kıpıkla.
Testere, testerini al. Yeşil testere. Yeşil testerini al. Evet, çok güzel. Harika Ali Yiğit. Evet, arabayı kesiyoruz. Ortadan ikiye mi kesiyoruz? <laughs> Neyse, biz bunu babamıza verelim. Babamız tamir etsin. Değil mi Ali Yiğit?
Hayır hayır, oyun bitmesin.
Tamam, oyun bitmiyor zaten. Sadece babamıza verelim, babamız tamir etsin. Tamam mı?
Hayır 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 hayır.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Hayır. Hayır.